Çavuş gel. Kalk, kalk. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi videonun başından zaten tahmin etmişsinizdir. 6 tane koyunumuz geldi. Bunların 3 tanesi Arif Çangil'in, 3 tanesi benim. Arif Çangil'den aldım. Hatta durumum olsa birkaç tane daha almak isterdim. Bir tane de kuzusu var. Şurada bu damızlık duracak bizde. Arif Çangil koyunculuğu bırakıyor. Zaten 16 tane mine koyunları vardı. Ayırdılar kendileri ama onlar da satmak istediler. Ben de duydum. Bana söyledi. Ben gittim 3 tane aldım. 3 tane de kendilerine. Şu an onlarda 12 tane mi ne kaldı? Ya 11 ya 12. Hatta durumum olursa belki yine alırım. Şimdi ben onları aldım. Şu an aşağı yukarı bu koyunların tanesi 8.000. Bunların hepsi 200-300 doğurabilen koyunlar.
Bizdekilerin ufak durduğuna bakmayın çünkü bunlar daha gelişecek. Bunlar şişek. Yani kuzu sayılır. İlk defa doğum yapacak. Şimdi ben daha önce kuzu doğurtmuştum biliyorsunuz. Kuzularımız var burada. Bu kuzular şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane kuzum var. Birkaç tane de sattım. Şu da şişek bunlarla gelen. Bunlar Arif Cangil'e gidecek. Onlara karşılık. 3 koyuna karşılık. İşte kuzunun kilosu daha pahalı olduğu için kesimde. Onu aramızda ayarlayacağız, altını üstünü. Ve onlardan birkaç koyun da almaya çalışacağım. Şimdi ya bunları hava biraz artık akşam. Vay! Şşt. Ha bu arada biliyorsunuz 3 tane yavrumuz vardı. Bunlar 3 kardeşti. İkisini maalesef parvodan kaybettik. Bunu da veterinere götürdük. Bir tek bu kurtuldu. Yani diğer iki tanesi maalesef hastalıktan öldü. Şşt. Ya. Bu arada bir tane koç aldım. Halil abinin vasıtasıyla şurada bakın. Koç değil de koçluk. Genç daha. Yalnız bunlar hiç gelmiyor ya. Şöyle bir çıkartalım bir dakika. Aslında birkaç gün daha durmaları lazımdı. Çünkü alışmaları için. Ama ne yapalım? Dur bakalım dur. Oo. Bakalım peşimden gelecekler mi? İşte ha bunlar da içeri girdi. Ya. Şimdi kuzular normalde beside olduğu için karıştırmıyorum. Bu yörede kuzular yaylada gezmiyor. Kuzular beside 4-5 aylıkken kilolandırıp mezbaha gidiyor. Ama tabii ben yine onları çoğu zaman gezdirdim. Ya. Şimdi şunların hepsini bir çıkartmam lazım. Limon nasıl içiyor bak, ne güzel suyunu içiyor orada. Kral ne yapıyorsun? Buna da bugün ilaç yaptım. Kanada'ya gidecek olan yavrumuza. İnanılmaz bir kulağında kene gördüydüm. Onları ilaçlarım güzelce. O şu an yine keneler var ama tabii onların yaşadığını düşünmüyorum. Ölmüştür hepsi. İşte tek tek onlar sökülecek. Şimdi inşallah koyunlar saçma saçma hareketler yapıp beni terk etmez. Geç! Bak şu koçumuz. Genç bir koç, yani 9 aylık falan. Maddi imkanım buna el verdi, bunu aldım.
Gel. Şşş. Oh. Şşş. Ya şunun gözünü hala tam iyileştiremedim bak. Şu var ya. Şşş, gel. Geç hadi çıkın hadi hadi hadi. Dostum koyunlar çok iri. Şşş. Bunların çıkmaya niyeti yok gibi ya. Hala kafaları aşağıda. Yalnız çok iriler maşallah. Hiç çıkmak istemiyorlar ya. Bak şunun gözünde yine bir sıkıntı var. Kapanmış bak. Şu var ya. Abi yapıyorum ilaç. İğnesini yapıyorum. Ya gerçi çoğunu toparladık işte. Bir iki tanesinde hala var. Bir iki gün yoktum ben. O yüzden ihmal ettik onların ilaçlarını. Çünkü 3-4 gün düzenli yapılması gerekiyor. Dostlar şunu kırkım yapılmaları gerekiyor bunların. Bakın. Çok bu hava için iş, böyle tüy var. Bir kırkım yapılacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şununla birlikte bakın. Bunlar da siyah renk doğuruyor. Şunlar var ya. Şu bir, şu iki. Acayip ırk. Ya bunlar yıllardır şeygilde olan, Arifcangil'de olan bir ırk. Ya. Beni de tam tanımıyorlar ya, gelmiyorlar. Şöyle bir dışarı çıkartabilsem. Ha, tam şununla birlikte 7 tane kırkım yapılacak var. Abim hadi çıkın ya Alabay sen de be. Abi başımıza bela ya. Şşş, oh. Hadi babam hadi hadi hadi. Şşş. Oh. Şşş. Oh. Ç, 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 ç. Şah şah şah. Pis, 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 pis. Ha, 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 çıkıyor. Köpeklerden de ürküyorlar. Ya. Şşş. Oh. Şşş. Oh. Şşş. Ah ah ah. Bak kuzusu da arkada. Geç babam geç hadi hadi hadi. İyi çıkartabildik. Tamam süper. Şimdi yanımıza bir büyük köpek alalım. Çavuşu açayım. Dostum çavuşu hala tımarlayamadım. Bugünkü video hani koyunlarla ilk gün ufak kendi başıma yaymaya çalışacağım. Alışkın değiller ama deneyeceğiz. Çünkü bizim hayvan bak sinekler de rahatsız ediyor. Çavuş kendi kendine tüyünün yarısını döktü. Dur babam dur. Şşt, dur.
Tüyün yarısını dökünce biraz zayıf durdu. Biraz da zayıf zaten. Çünkü sıcak dostlar, bildiğiniz gibi değil yani. Mamayı az yiyor. Haydut gibi değil. Haydutun vücut yapısı biraz daha şeyli. Allah, telden geçti. Şöyle çıkalım. Bir kendime çoban değneği alayım. Bak bu horoz da manuel takılıyor. Hatta bir de ya abi sinek geliyor. Şu elizi de açayım. Gel oğlum gel. Dur dur dur. Eliz de bizle gelsin. Tabi gideceğimiz de meçhul. Geride bıdıklar var işte. Şşt. Bunun da şu sırtında ufak bir yarası var. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Çavuş hadi. Ya. Acaba diyorum koyunları çok dışarı çıkartmadan burada mı yaysam? Şimdi yazları gece güdümü oluyor. Yani akşam çıkıyorsunuz saat bu saatlerde ya da bir saat sonra hava kararmadan sabaha kadar merada oluyorsunuz. Bizim yörede bu. Sabah aydınlanınca da geliyorsunuz. Ya. Korkutma gel gel gel. Bakalım şöyle bir gideyim, gelecekler mi? Ya. Şimdi koyunlar da birbirine alışmadı tabii ki. Onun da şeyi var. Dostum o değil de şu yavru iyi kurtuldu. Vallahi diğer iki tanesi gitti. Şimdi burayı güzel bir ilaçlama yapacağız. Dışarıdan hiçbir şekilde buraya yavru köpek gelmeyecek. Çünkü parvoyu getiren yavrular oluyor. Acaba şöyle gitsem gelirler mi ki? Ya! Bizim hayvanlar tam güdülmeye alışık değil. Şunlar alışık da. Şu yeni gelenler. Ben genelde gütmüyorum çünkü. Ama şöyle bir gideyim. Ya! Şu çavuşu bir acil tımarlamam lazım. Aslında bir gün tımarlayabilirdik. Gel Elis. Şşt, hey. Geç oğlum geç. Çavuş herhalde bunun bir yerine bastı. Ya! Ya babam ya.
Video çekmek için bu saati bekledim. Gel. Ya. Bak peşimden gelmiyorlar. O yüzden biraz gideceğim. Şimdi arabalar geçmeye başlar şanslı. Abi şu alabay beni çok yordu var ya. Bunun kilosunu tutmak için ekstra bir efor sarf ediyorum. Ekstra bir farklı menü. Yemin ediyorum var ya, ben bu alabay için çok uğraşıyorum. Yani saniyede kangal gibi değil. Mesela kangal ufak bakım yapın. Kendini bozmuyor ama alabay hemen kendini dağıtıyor. Hemen zapzayıf çıkıyor ortaya. Bir gün bakımını aksadın, mahvoluyor. Bu arada köpek bak şuradan benim gördüğüm büyüklük değil. Buradan bayağı küçük duruyor. Ya. Ya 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 ya. Apaçiler. Ya. Abi her yerime böcek geliyor ya. Limon. Ha, limon da bizle gelmek istiyor. Ulan limon, kedi bile bizle gelmek istiyor. Koyunlarda tık yok. Şimdi düzenli meraya çıkarsam koyunlar alışır meraya gitmeye. Bak. Çavuşu gördünüz mü? Şimdi etrafı gidip kontrol edip etrafın güvenli olduğuna dair emin olup öyle gelecek. Yalnız ince tüyünü atınca çok çirkinleşti ya. Abi kibar olun bak. Bu en iyi kibar olun. Yarasını iyileştirmeye çalışıyorum. Ya çok üzüldük Birol'la. Biliyorsunuz bunlar bize Sivas'tan geldi. Birol getirmişti. Bu ve iki kardeşi. Bayağı üzüldük ama dostum ne yapayım, elimden geleni yaptım tedavileri için. Ondan sonra veterinerde uğraştık ama kurtaramadık. Yani olabiliyor böyle şeyler. Ya! Ya babam. Ya! Ya! Ah bizim koyun geliyor bak. Ya! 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 Ya!
Ya. Geliyor dediğim çıktılar ama orada yeşil otlar var. Bakın. Genelde artık yaz nedeniyle otlar sarı. Ama bizim orada hala etrafta yeşil otlar var. Çünkü sulama yaptığım için bak Anka deliriyor. O da gelmek istiyor. Biraz görüntü düşük kalite çünkü akşamüstü. Ya. İlla bana arkanızdan kova. Ya. Gel babam gel. Abi hayvanların, kuzuların zaten karnı tok. Koyunlar da çok aç değil. Orada da yeşil ot var. Gelmiyorlar en güzeli. Ya kovalasam, meradan çıkarsam yayarız onlar da. Şu an yayılıyorlar. İçeride yayılıyorlar ama dışarı bir çıkarsam gelirler artık. Şş, baba. Ya. Krallar siz niye gelmiyorsunuz? Ya. Neyse artık bugünlük böyle idare edeceğiz. Burada biraz yayılacaklar. İsterdim ki şöyle ilerlere gidip bunları yaymak. Böyle 5-6 saat belki sabaha kadar. Yani çantamı bile aldım şu an. Suyum her şeyimi almıştım ama çıkartamadım. Bakın dostum yeşil ot var. Hayvanlar da haklı. Burayı niye bırakıp gitsin? Orada kupkuru otu yesin. Yalnız bu koyunların acil kırkılması lazım. Şimdi koçluğumuz umarım bu işi becerebilir. Yani eşleşebilir. 2 tane var şu an. Biri yeni aldım. Bu arada onu 12,5'a aldım bakın. Şu an düzgün bir koç 25.000 TL bandında, yani Merinos koçu. Bu arada Karacabey Merinosu değil, normal Anadolu Merinosu şunlardan. 25.000 TL. Şu an koç zamanı olduğu için fiyatlar pahalı. Ama ben de gittim şu genci aldım. Bir tane de kendimizde var bakın şurada. Ama onu vereceğim tabii Arif Cangil'e.
Nasıl yapsak bilmiyorum. Belki de bir tane ödünç bir koç alırım. Garanti almak için. Çok ilkine doğum yapacak kuzumuz var orada. Yani toklu. Şey gibi. Genç. Kimi ilde şişek, kimi ilde toklu. Ha bu keçimiz de başımıza bela yine. Bir keçi bela etti Arifcan başıma. Bunu almış hayır için. Burada köy hayırları yapılıyor. Neyse bunu almış. Buraya getirdi. Keçiler benim için sorun. Bu kuzuyu da ayrı bir bakım yapacağız buna. Bayağı küçük. Şu kuzular yarın bir gitsin de ondan sonra ayarlarım. Bak bizim kırkım yaptığımız koyunlarımız ne güzel toparlamaya başladı. Abi şuna bak. Ben rahatsız oluyorum bu hayvanı böyle tüylü görmekten. Şimdi bu tüyleri alınacak ya. Biraz zayıf çıkacak tabii. Ama rahatlayacaklar. Dostlarım hep hayalim de Arifcangil'den düzgün koyun almak. Bak çavuş geldi. Hayalimde aldık en sonunda. Bir 11 tane daha var. İnşallah. Gerçi onları satarlar. Belki kalırsa falan 1-2 tane daha almak istiyorum. Ya da 3 tane. Hatta hepsini almak istiyorum da. Kaliteli hayvanlar ama işte bir türlü maddi imkanlardan dolayı. Bir koyun 8.000 TL. Bu arada 6.000'e 7.000'e de koyun var bakın. Ama bu koyunlar 10.000 TL'lik koyun. Bana 8'e verdiler. Yani bu damızlık koyunlar olduğu için bunlar toplama cart çurt koyunlar değil. Ya hatta 400 falan bile yapıyorlar. Pişt, bak bunlar yoncaya gitmek istiyor. Babam geçin şöyle geçin. Geç. Geç bak şu da koç. Acaba şöyle sürüp çıkartsam mı bunları? Çavuş. Çavuş. Gel baba. Dur babam dur. Dostum videoyu çok uzatmak da istemiyorum. Burada bitireyim. Sizler için sıkıcı hal almasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.